Havaiş olarak start verdiğimiz Yapı Kooperatifi Konut Projesi bizler için oldukça önemliydi. Her projemizde olduğu gibi her adımına büyük bir titizlikle hazırlandık. Havaiş isminin olduğu her yerde var olan güven ve şeffaflık kültürüyle süreci hızlandırarak başarıya doğru emin adımlarla ilerledik. Yeni başkan ve yeni ekiple kazandığımız motivasyon genel kurul zaferiyle devam etti. Pandemi koşullarında işimizin yavaşlamasına izin vermedik ve dijital çözümlerle projeyi devam ettirdik. Bu süreçte projemizi dijital platformlara taşıma fırsatı bulduk ve müteahhit seçimi ihalesini canlı yayında gerçekleştirdik. İhale süreci firma görüşmeleriyle başladı ve danışmanlarımızın kontrolleriyle hassasiyetle devam etti. Online yönettiğimiz ihale sürecinde planlarımızı hayata geçirmek için heyecanla çalışmayı sürdürdük. Her adımda şeffaflığı parolamız olarak kabul ettik ve projenin başarıya ulaşması için kolları sıvadık. Projenin gidişatında fark yaratacağına emin olduğumuz İdeal Yapı, verdiği güvenle yüz otuz yedi oy alarak ihalenin kazananı oldu. İdeal Yapı olarak daima güven ve şeffaflıkla hareket ediyoruz. Gerçekleştireceğimiz tüm projelerde güvenilir ve sorunsuz çözümlerle ilerliyoruz. Yıllar içinde kazandığımız deneyimle işimizin her detayında fark yaratacak adımları atıyoruz. Havaiş Yapı Kooperatifi Konut İnşaatı serüvenine de özveriyle çalışarak başladık ve benzersiz bir yönetim süreciyle projeyi devam ettirdik. Sınırlı sorumlu Havaiş Konut Yapı Kooperatifi projesi için kusursuz bir planlama aşamasının ardından işe başladık. Projeyi devraldıktan hemen sonra yerinde incelemeler yaptık ve üç D çizimlerle süreci başlattık.
otuz bin metrekarelik bir alanda on beş adet blok ve beş yüz elli yedi adet daire için kusursuz bir planlama süreci gerçekleştirdik. Betonarme sistem ve modern mimari tasarım anlayışıyla planlamamızı tamamladık. Havaiş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Münire Derindağ, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yusuf Sertkaya, Arnavutköy Belediye Başkanı Sayın Ahmet Haşim Baltacı, eski Sağlık Bakanı Yardımcısı Sayın Ahmet Baha Öğütken ve değerli kooperatif üyelerinin katılımlarıyla temel atma törenini gerçekleştirdik. Pandemi döneminin ve kış şartlarının getirdiği tüm olumsuz şartlara rağmen aldığımız önlemler ve sorunları aşma kapasitemizle devamlılığı sağladık.
İnşaat sürecinin başlamasıyla birlikte uzman kadrolarımızla beraber ivedilikle çalışmalara başladık. Deneyimli İdeal Yapı ekibi, inşaatın her noktasında eksiksiz bir iş çıkararak hızlı bir şekilde konutların ortaya çıkmasını sağladı. Yaşam alanları inşa etmenin bilinciyle hareket ederek sürecin her noktasında oldukça titiz davrandık.
Titizliğimiz ve hızlı organize olma kabiliyetimizle kısa zamanda sonuç aldık.
Çalışma hızımızla fark yaratarak kaba inşaatı hızla tamamladık ve örnek dairelerimizi gezilebilir duruma getirdik. Projenin tamamında desteğiyle sürece katkı sağlayan Havaiş Başkanı Sayın Münire Derindağ, Türk Hava Yolları için gerçekleştirdiğimiz bu konut projesinin örnek dairelerini ziyaret etti. Havaiş Kooperatifi Başkanı Sayın Münire Derindağ, T V sekiz ve basın mensuplarıyla projeyle ilgili detayları paylaştı. Parolamız şeffaflık ve güven, gücümüz emek, kültürümüz çalışkanlıkla yoğrulmuştur. İlk andan son ana kadar emek veren çalışma arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyor, güven, emek ve çalışkanlıkla başlayan hikayemize emin adımlarla devam ediyoruz.